Merhaba, ben Umut Budak. Müşteri deneyim ekibinde back office uzmanıyım. Evet, hatırlıyorum çünkü daha dört ay oldu. <laughs> Henüz çok yeniyim. İlk başta insan kaynakları yöneticimiz Dilara Hanım ve Fatih Bey'le bir mülakat sürecim oldu. Mülakat sürecinden sonra zaten çok kısa süre içerisinde arandım. İlk işe başladığım günde de açıkçası bizde böyle iki tane önemli mevsim var. Kış mevsimi ve yaz mevsimi. Biraz yoğunduk. O yüzden çok çok hızlı adapte olmak durumunda kaldık. Ben üçüncü günde bir baktım sistemdeyim. Oryantasyon sürecim çok kısa sürdü diyebilirim. En sevdiğim an işe başlamadan hemen önce Bihter'e sarmak. İnanılmaz birbirimizle atışmalarımız var. Çok komik oluyor. O yüzden motive de oluyorum aynı zamanda. Ee, şirket çalışma ortamı çok sıcak. Açık ofis olması inanılmaz keyifli. Bir mail trafiğimiz var ama bazen iş yoğunluğu olabiliyor herkeste olduğu gibi. O yüzden açık ofisi kullanıp bazen insanları darladığım oluyor. Hepsinden şimdiden özür <laughs> diliyorum tekrardan ama darlamak zorundayım sizi. Yani en unutulmaz an iyi anlardır. O yüzden benim ilk teşekkürüm bence benim için en unutulmaz an olsa gerek. Çünkü e, Ahmet Erkan'dan bir mail aldım bununla alakalı. Biraz gerilmiştim açıkçası ama iyi bir mail olduğu için de güzel ve unutulmaz bir an oldu benim için diyebilirim. Buna gülebilirler. Bir erkek olarak çalışma masamın en tuhaf öğesi bence dudak nemlendiricim var. Yüz nemlendiricim var. Bunlar benim için maalesef çok önemli şeyler. Çünkü cildimin kurumaması gerekiyor. Bir de araçlarda olduğu gibi böyle telefon tutucu var. Çünkü bazı işlerimizi, özel işlerimizi WhatsApp'tan çözmek zorunda kalıyoruz. O yüzden telefonumu görebileceğim, mesajları görebileceğim yerlerde olmalı. O yüzden bu üçünü söyleyebilirim. Ama ilk ikisi için gülmeyin lütfen. <laughs> Burada biraz politik davranmak istiyorum müsaadenizle. Üst yönetimde çok fazla Beşiktaşlı var. Galatasaraylı sayısı da pek az değil. O yüzden Galatasaraylı bir sanatçı olan Kayahan'ın Beşiktaş ile özdeşleşmiş bir aşk hikayesi olabilir. Bizimkisi bir aşk hikayesi. Siyah beyazı söylemeyeyim. Yani aslında süper kahramanlık böyle çocukluktan dışarı çıkacağım biraz. Benim yaptığım işte biraz böyle sebep-sonuç ilişkisi kurmamız gerekiyor. Çünkü pek çok departman var ve bazen problemler farklı departmanlardan da kaynaklanabiliyor. Bu ilişkiyi kurabilmek için de tam olarak müşteriye anlatabilmek için detaylı olarak her şeye hakim olmamız gerekiyor. Burada Sherlock Holmes diyebilirim. Herkese her şeyi sorup, her şeyi öğrenip müşteriye de şeffaf bir şekilde durumu anlatıp sorunu çözmeye odaklanıyorum. Sherlock Holmes.